Bugün önümüzde bize gönderdiğin gerçekten kafa açıcı bir finansal analiz var.
Evet, oldukça ilginç bir çalışma. Soru çok basit ama cevabı inanılmaz. 2015 yılında Borsa İstanbul'da o günün koşullarında seçilmiş 8 hisseden oluşan bir portföye 100 bin TL yatırmış olsaydın, tam 10 yıl sonra yani 2025'in sonunda kasanda ne kadar para olurdu?
Tam 10 yıl önce, evet.
Şimdi bugün yapacağımız şey bu analizi didik didik etmek.
Aynen ama amacımız sadece vay be ne kadar para kazanılmış demek değil. Asıl gizemi çözmeye çalışacağız. Bu inanılmaz büyümeyi sağlayan gizli motor neydi? Yani sadece doğru hisseleri seçmek mi? Yoksa evet, Türkiye piyasasına özgü çoğu yatırımcının belki de gözden kaçırdığı bir mekanizma mı işledi?
Yoksa daha derin bir şey mi var? Harika bir başlangıç çünkü bu analiz tam da bu gizemi aydınlatıyor. Mesele hani kahin olup geleceğin en iyi 8 hissesini bulmak değil.
Değil, evet.
Mesele servet birikiminin ardındaki matematiği, o mekaniği anlamak. Bugün konuşacağımız şey aslında bir yatırımın anatomisi. Bir tohumun 10 yılda nasıl dev bir ağaca dönüştüğünü inceleyeceğiz.
Peki bu ağacı ne beslemiş?
İşte bu büyümenin 3 temel besin kaynağı var. Birincisi hepimizin bildiği fiyat artışı.
Klasik, evet.
İkincisi şirketin karından sana ödediği temettüler ve üçüncüsü asıl sihrin yattığı o genellikle yanlış anlaşılan kavram bedelsiz sermaye artırımları, bedelsizler.
İşte bu üçüncü madde bu portföyün neden altın ve dolar gibi devleri bile geride bıraktığının anahtarı. Peki o zaman bu 8 kişilik rüya takımıyla başlayalım. Analizdeki hisseler şunlar. Froto yani Ford Otosan.
Evet.
Aksa yani Aksa Akrilik, Enjasa, Enerjisa, İsmen, İş Yatırım, Ecilce, Eczacıbaşı İlaç, T-Trak yani Türk Traktör, Tüpraş ve son olarak Akçansa, Akçansa.
T-Trak, evet. Tüpraş.
Şimdi bu üç motordan bahsettin.
Fiyat artışı, temettü ve bedelsizler.
Fiyat artışını ve temettüyü anlıyorum, bu standart ama bedelsiz kelimesi her zaman biraz şüphe uyandırır. Hani derler ya, bedava peynir sadece fare kapanında olur.
Kesinlikle.
Nedir bu bedelsizlerin olayı? Şirket bize durduk yere para mı hediye ediyor?
İşte en kritik yanılgı bu. Bedelsiz kelimesi biraz talihsiz bir isimlendirme olmuş aslında.
Yani yanıltıcı mı biraz?
Ortada bedavaya gelen bir para yok. Bunu şöyle düşünelim. Elinde her dilimi 10 TL olan 10 dilimlik bir pizza var.
Tamam.
100 liralık bir pizzam var.
Aynen.
Şirket diyor ki ben %100 bedelsiz sermaye arttırımı yapıyorum. Bu şu demek, pizzanı alıp her dilimi ortadan ikiye bölüyorlar.
Anladım.
Artık elinde her dilimi 5 TL olan 20 dilimlik bir pizza var. Değer değişti mi?
Hayır, hala 100 liralık pizzam var.
Tam olarak. E o zaman ne işe yaradı diyeceksin. Sihir bundan sonra başlıyor.
Nasıl yani?
Eğer o pizzacı, yani şirket, işlerini büyütüp daha da popüler olursa ve pizzanın dilim fiyatı tekrar eski seviyesine, yani 10 TL'ye çıkarsa ne olur?
O zaman elimde 20 dilim olduğu için pizzanın toplam değeri 200 TL olur.
İşte bedelsizin gücü bu. Şirket büyümeye devam ettiğinde elindeki hisse adedini yani lot sayısını arttırarak senin o büyümeden kat be kat daha fazla pay almanı sağlıyor.
Anladım. Yani anlık bir zenginleşme değil, gelecekteki potansiyel kazancı katlamak için bir kaldıraç aslında. Analizdeki rakamlar bu kaldıraç etkisini gösteriyor mu peki?
Hem de nasıl? Analizdeki şu detaya inanamayacaksın. Mesela Aksa hissesi için bu 10 yıllık süreçte bedelsizler ve temettüden gelen hisselerle birlikte tam 21 katlık bir lot çarpanı hesaplanmış.
21 kat mı?
Evet, 21. Yani 2015'te 100 adet Aksa hissesi aldıysan fiyattaki değişimi bir kenara bırak, sadece bu mekanizmayla 2025'te elinde 2100 adet Aksa hissesi oluyor.
İnanılmaz.
Ya da Froto yani Ford Otosan, orada çarpan 10 kat, Tüpraş'ta 7 kat. Bu şirketin sana ben karımı alıp gitmiyorum, fabrikaya yeni hatlar kuruyorum, yeni pazarlara giriyorum ve bu büyümenin ortağı olarak senin de elindeki ortaklık belgesi sayısını arttırıyorum demesidir.
Yani bu bir alsat kağıdı değil, bir ortaklık felsefesi.
Kesinlikle.
21 kat, bu inanılmaz bir çarpan.
Sadece sahip olduğun hisse adedinin artmasından bahsediyoruz. Bu teoride kulağa müthiş geliyor. Ama cüzdana yansımasını görmeden inanmam.
Tabii ki.
Analiz bu teoriyi paraya çevirdiğinde, yani bu üç motoru, fiyat artışı, temettü ve bedelsiz çarpanı bir araya getirdiğinde ortaya nasıl bir tablo çıkıyor?
İşte şimdi hesap makinesini elimize alıyoruz. Analiz belirli ve bence gayet makul varsayımlarla bir model kurmuş.
Nedir o varsayımlar?
Bu portföydeki hisselerin fiyatı ortalama olarak yılda %30 artsın.
Tamam.
Aldığın temettüleri tekrar aynı hisselere yatırdığını ve bunun da yıllık ortalama %5'lik bir ek getiri sağladığını varsayalım.
Anladım. Temettüleri de yeniden yatırıyoruz, cebe atmıyoruz.
Aynen. Ve son olarak o sihirli çarpan, yani bedelsizlerden gelen lot sayısındaki artışın da portföye yıllık ortalama %13,5'luk bir katkısı olsun.
İşte bu üçü bir araya gelince?
Evet, bu üçünü birleştirdiğimizde analiz yıllık yaklaşık %55'lik bir bileşik getiri hesaplıyor. %55'lik bileşik getiri. Bu şu demek, her yıl portföyünün yarısından fazlası kadar bir değer daha ekleniyor ve bir sonraki yıl o yeni eklenen kısım da para kazanmaya başlıyor. Aynen öyle. Başlangıçta yavaş ilerleyen ama sonra çığ gibi büyüyen bir kartopu gibi.
Peki bu kartopu 10 yılın sonunda ne kadar büyük bir çığa dönüşüyor? O 100 bin TL ne oluyor?
Hazır ol. Bu varsayımlar altında 2015'te yatırdığın 100 bin TL, 10 yılın sonunda yaklaşık olarak 8 milyon 340 bin TL'ye ulaşıyor.
Bir saniye, 8 milyon.
8 milyon 340 bin. Başlangıçtaki ana paranın 83 katından fazla bir büyüme.
Bir dakika, 8.34 milyon TL mi? Bu inanılmaz bir rakam. Ama dur, hemen heyecanlanmayalım. Şeytanın avukatlığını yapmak zorundayım.
Elbette yapmalısın.
Bu 10 yıllık dönemde Türk lirasının ne kadar değer kaybettiğini hepimiz biliyoruz. Bu rakam enflasyon karşısında erimiş, sadece sıfırları bollaşmış bir para yığını olmasın.
Yani reel getiri ne?
Aynen. Reel olarak dolar bazında gerçekten zenginleşmiş olurdun. Yoksa bu sadece bir TL illüzyonu mu?
İşte en can alıcı soru bu ve analiz de bu sorudan kaçmıyor. 2015 sonundaki kurla 100 bin TL yaklaşık olarak 36 bin Amerikan doları ediyordu.
36 bin dolar, tamam.
Peki 10 yıl sonraki 8.34 milyon TL ne ediyor? Analizin 2025 sonu kur tahminine göre bu rakam yaklaşık 200 bin dolara denk geliyor.
Vay yana, 200 bin dolar mı?
Evet. Yani 36 bin dolarını 200 bin dolara çıkarmış oluyorsun. Dolar bazında neredeyse 5.5 katlık bir artış.
Bekle, yani dolar bazında yıllık %18.8'lik bir bileşik getiriden mi bahsediyoruz?
Tam olarak bundan bahsediyoruz.
Bu neredeyse imkansız bir rakam. Warren Buffett gibi efsanelerin bile uzun vadeli ortalamaları bu seviyelere zor zor yaklaşıyor. Amerikan borsasının tarihi ortalamasının çok çok üzerinde bir performanstan bahsediyoruz. Bu hesap doğru mu?
Hesap doğru ve bu Türkiye'deki büyüme potansiyeli yüksek, karını paylaşan ve yatırımcısını büyümesine ortak eden şirketlere yatırım yapmanın ne kadar güçlü sonuçlar doğurabildiğini gösteriyor.
Yani bu sadece enflasyondan korunmak değil.
Değil. Bu paranın satın alma gücünü dünyanın en güçlü para birimlerinden birine karşı bile katlamak demek, gerçek somut bir servet artışı, olağanüstü bir performans.
Tamam, bu bile akıllara durgunluk veriyor ama bize gönderdiğin analizde işleri daha da ileri taşıyan bir de alternatif daha iyimser bir senaryo var.
Evet, ikinci bir modelleme daha var.
Orada varsayımlar biraz daha farklı. O senaryoda ne oluyor?
O ikinci senaryo diyor ki, fiyatlar yıllık %30 değil de bu güçlü şirketler için %40 olsaydı.
Daha da iyimser bir tahminle.
Evet ve bedelsizlerin etkisi de 10 yılda toplam lot sayısını %250 arttırsaydı, yani başlangıçtaki bir lotun 3,5 lot olsaydı.
Bu daha cömert ama yine de gerçekçi varsayımlarla sonuç bir üst seviyeye çıkıyor.
Nereye çıkıyor?
100 bin TL'lik yatırım 10 yılın sonunda yaklaşık 10 milyon 100 bin TL'ye ulaşıyor.
10 milyon.
Yani başlangıç sermayesi tam %1'e katlanıyor. 10 milyon TL. Bu rakamlar o kadar soyut ki bir noktadan sonra anlamını yitiriyor.
Gel bunu daha somut bir şeye çevirelim.
Harika fikir.
Bu büyüklükte bir portföy bugün senin için, benim için, bizi dinleyen için pratikte ne anlama gelir?
Kesinlikle. Bu büyüklükteki bir portföyün asıl anlamı rakamın kendisi değil, sana kazandırdığı şey. Seçenekler, finansal özgürlük mü?
Yani finansal özgürlük, analizdeki %5'lik temettü verimi varsayımını bu 10.1 milyon liralık portföye uygulayalım. Bu yıllık 500 bin TL'nin üzerinde bir temettü geliri demek.
Yıllık 500 bin.
Yani sen hiçbir şey yapmasan bile şirketlerin kar payı olarak sana ödediği para bu.
Yıllık 500 bin TL'yi aylığa vuralım ki daha net anlaşılsın. Ayda yaklaşık 42 bin TL. Yani sen uyurken, tatil yaparken, başka bir işle uğraşırken hesabına yatan düzenli bir gelirden bahsediyoruz.
Aynen öyle.
O günkü kurla ayda 1000 doların üzerinde bir pasif gelirden söz ediyoruz. Aynen öyle. Ve bu rakamın anlamı kişiden kişiye değişir. Biri için bu sevmediği işi bırakma özgürlüğü demek.
Doğru.
Bir başkası için çocuklarının en iyi okullarda okumasını garantiye almak. Diğeri içinse dünyayı gezmek. Aslında bu rakamlar sadece para değil, satın alınmış seçenekler ve zaman demek.
Çalışmanın bir zorunluluk olmaktan çıkıp bir keyif haline gelmesi demek.
Tam olarak bu.
Harika bir perspektif. Ama bütün bu süre boyunca aklımdaki soruyu sormak zorundayım.
Bekliyorum.
2015'te bu 8 hisseyi seçmek yerine o günlerde çoğu insanın yaptığı gibi en güvenli liman bas dolara geç ya da al altını yastığının altına koy unut deseydin ne olurdu?
Klasik yatırım araçları yani.
Evet, bu yüksek teknolojili portföy motoru bu geleneksel ve basit stratejiler karşısında nasıl bir performans sergilemiş? Önce borsa vs dolar diyelim.
Portföyümüz 36 bin doları 243 bin dolara çıkarmıştı.
Evet, 243 bin dolar.
Peki aynı 36 bin doları alıp diyelim ki yıllık ortalama %3 gibi cömert bir faizle bir dolar mevduat hesabına koysaydın ne olurdu? 10 yılın sonunda paran sadece 49 bin dolara ulaşırdı.
Aradaki farka bak. 243 bin dolar nerede, 49 bin dolar nerede? Neredeyse 5 katlık bir fark var.
Muazzam bir fark.
Bu, dolar alıp kenara koyma stratejisinin doğru şirketlere ortak olma stratejisi karşısında bu 10 yıllık dönemde nasıl hezimete uğradığını gösteriyor. Peki ya altın?
Türkiye'nin vazgeçilmezi.
Evet, altın yatırımcısı nerede olurdu?
Analiz altına da değiniyor. 2015'te 100 bin TL ile alınan altının 2025 sonunda yaklaşık 6.1 milyon TL'ye ulaştığı hesaplanmış.
Hiç fena değil aslında. 6 bir kat.
Hiç fena değil, evet. Ama bizim portföyün 10.1 milyonluk performansının oldukça gerisinde. Dolar bazında ifade edersek bu 6.1 milyon TL yaklaşık 147 bin dolara denk geliyor.
Yani dolar mevduatından kat kat iyi.
Çok daha iyi ama hisse senedi portföyünün 243 bin dolarlık potansiyelinin yine de çok uzağında.
Bir dakika, bu portföy altını bile geçmiş. Altın 10 yıldır neredeyse her krize karşı bir sığınak oldu. Bu hisseler nasıl olur da altından bile daha güvenli bir liman gibi performans göstermiş?
İşte bu, az önce konuştuğumuz bedelsiz konusunun önemini bir kez daha ortaya koyuyor. Altının bedelsizi yoktur.
Doğru.
Bir ons altın 10 yıl sonra da bir ons altındır. Kendi kendini çoğaltmaz. Ama 100 lot Froto 10 yıl sonra 1000 lot olabiliyor.
Anladım.
Altın pasif bir değer saklama aracıdır. Bu şirketler ise yaşayan, nefes alan, kâr eden, yatırım yapan ve büyüyen organizmalardır. Asıl fark burada yatıyor.
Yani risk daha yüksek ama ödül de o oranda büyük.
Tabii ki bu analizdeki gibi doğru şirketleri seçip uzun vadede sabredince ödül de o oranda büyük oluyor.
Peki, tüm bunları alt alta koyunca cebimizde ne kalıyor?
Bu analizin bize fısıldadığı en net şey ne? Bence bu analizin temel dersi şu. Bu özel 10 yıllık dönemde Borsa İstanbul'daki bu portföyün sunduğu üçlü kombinasyon, yani güçlü fiyat artışı, yeniden yatırılan temettüler ve bedelsizlerin yarattığı o muazzam çarpan etkisi, bir döviz birimini veya altını pasif bir şekilde tutmaktan çok daha güçlü bir bileşik büyüme sağlamış. Yani aktif ortaklık pasif tasarrufu yenmiş.
Kesinlikle. Bu, aktif ve bilinçli bir ortaklık stratejisinin pasif tasarruf stratejilerine karşı zaferini gösteren bir vaka analizi gibi. Ama altını kalın bir kalemle çizerek uyarmak zorundayım.
Evet, bu önemli.
Bu geçmişe dayalı tamamen hipotetik bir senaryo, geleceğin garantisi asla değil. Amaç gidin bu hisseleri alın demek değil, bu üçlü getiri motorunun arkasındaki prensipin ne kadar güçlü olduğunu göstermek. Gerçekten de bu inceleme rakamların çok ötesinde bir yatırım felsefesi sunuyor. Toparlayacak olursak bugün masaya yatırdığımız bu analizden aklımızda kalması gereken en çarpıcı noktalar şunlar oldu. Birincisi 100 bin TL gibi bir başlangıç sermayesinin doğru koşullar altında 10 yılda 10 milyon TL gibi inanılmaz bir rakama ulaşma potansiyeli. Evet, bu potansiyel.
Geleneksel kaleleri bile nasıl fethedebildiği.
Kesinlikle. Bu analiz bize geçmişte nelerin mümkün olduğuna dair güçlü bir fotoğraf çekti. Ama bana kalırsa bize bıraktığı asıl önemli ve ileriye dönük soru şu.
Nedir o?
Önümüzdeki 10 yıl için bu hisselerden hangisi yine kazandırır diye sormak, geçmişin bir kopyasını aramaktır ve bu genellikle yanıltır.
Doğru. Asıl sormamız gereken soru şu. Bir şirketin bu üç getiriyi birden, yani güçlü fiyat artışı, istikrarlı temettü ve bedelsiz gibi yatırımcı dostu uygulamalar sunmasını sağlayan temel özellikler nelerdir? Güçlü bir bilanço mu? Yıkılmaz bir rekabet avantajı mı? Sürekli inovasyon kültürü mü? Yani formülü bulmak.
İşte asıl bilgelik, geçmişteki başarının arkasındaki bu prensipleri anlayıp, bu özelliklere sahip şirketleri gelecekte, yani bugünden itibaren nasıl tespit edebileceğimizde yatıyor.